Yokmuş ki canım. O ne lan?
Ben çıktım yukarı doğru hafiften.
Ne film dönüyor orada Mete ya.
Geldim ben buraya.
Orada nak var şu an bir tane. Kayadan ortaya sıkıyor olabilir ha. Belki görebilirsin onu. Öyle bir vibe aldım oradan.
Sol tarafını göremedim. Ha evet. Lan.
Kafasına sık, kafasına. İlk mermiyi kafasına sıkacaksın.
Hit yedi ya.
Sen çok hızlı attın orada.
İki hit attı, iki hit yedi. Aha adam aşağıda. Yattı oraya bak, yattı yattı, çok açıkta, çok açıkta. Şu attığım yerde.
Göremiyorum.
Kapının şeyde orada yerde yatıyor. O Mangodov'un içinde.
Ha anladım anladım. Tam çıkaracağım onu, tut.
Tamam bakıyorum. Çıkmadı çıkmadı. Attığın yerde, tam attığın yerde. Ha tamam. Tamam nak yedi. Ölecek muhtemelen o ya.
Öldü o.
Nice.
Aa hemşerim vurmuş.
Nereli? Denizli. <laughs>
Hemşerim. Hemşerim.
Hemşeri. Hemşeri hemşeri.
Adam var amına koyayım dur. Help!
Onlar biriyle fight ediyordu zaten. Geldim. Öldü mü direkt? Insta mi?
Türk polisi gibisin Mete. <laughs> Geldim diyor.
Ne bileyim, ne yapayım amına koyayım.
Nerede vurdun sen bu çocuğu?
Solda, sola doğru sürünüyordu gerizekalı zeyle.
Vay iblis. Hiç kitim yok abi. Abi bana kit verir misin? Adamı yedi
Bir tane al al şey vereyim sana. Ne vereyim? Red Dot vereyim. Bir tane var sadece.
<laughs> Bir red dot vereyim diyor.
<laughs>
Adama diyorum hiç kitim yok abi. Adam red dot vereyim sana diyor ya. Çay ver istiyorsan. Keyif çayı.
Bir tane var, ne yapayım? <laughs> Şey geçerken şey atayım mı?